İstifası bile sinameki olmaz bir adamın. İstifa ediyorum. Ne var bunda?
Onu demedi hoca.
Ben bilmiyorum etti mi? Ben geçmiş dönemini biliyorum. 4 kere istifa etmişti o zaman. Hatırlamıyor musunuz abi? 4 kere istifa etti.
Hatırlıyorum.
Sonra istifa etmediği halde istifa etti denildi falan. Yani aslında gönderilmişti. Bilmiyorum ben, yarın ikna edilir ya da bu gece. İstifa eden adam eder abi. Gereğini düşüneceğim demez. Kendine, başkana zaman kazandırmaz.
Bu gece istifa gecesi midir Fenerbahçe'de Aykut Kocaman için?
Etmez, etmez. Ettirmezler. Ben inanmıyorum ettiğine.
Yönetim mi istemez?
Ben inanmıyorum ettiğine. Aykut Kocaman lacivert eşofmanlarıyla 4 gün sonra idmanda poz verir.
Ya bildiğim kadarıyla. 2 günlük iznin ardından mı diyorsun?
Perşembe günü takım toplanır. Aykut Kocaman devam eder.
Şu anda
Kocaman devam eder.
Bence buradan artık etmez abi.
Görürsünüz abi.
Hakan Bey demiş ki Aykut Hoca kalır devre arası gider demiş.
Gitmez.
Aykut Hoca gitti.
Gitmez. Nisan'ın sonunda seçime bir ay kala ben ne yapayım kardeşimden önceki son çıkışa kadar devam eder. Bugün bir iki gaz alınır. Yarın başkan el koyuyor. Büyük başkan bizi bırakma tezahüratlarıyla <laughs> Samandıra'ya el koyar başkan. Volkan takımı topla.
<laughs> En sevdiğim şey.
Tabii canım. Makarna partisi. Bak ben sana haberleri söylüyorum bak. Bundan sonra çıkacak haberleri söylüyorum.
Kaptanlar konuşma yaptı.
Azizyıldırım el koyuyor. Kocaman'ı bırakmıyor.
Ama artık bu kadar da değil Serdar ya.
Bizi bırakamazsın. Bak. Göreceksin abi bak. Hayır sana haber söyle. Ben sana haberleri söylüyorum.
Kaptanlar takımı topladı.
Bizi bırakamazsın.
Haberin haberini veriyorum diyorsun.
Gidersek beraber gideriz. Bak. Gidersek daha ne zaman gideceklerse artık. <laughs> Tamam mı? Gidersek beraber gideriz. Bizi bırakamazsın. Yarı yolda bırakmak yok. Sana yakışır mı? Sen bizim ailemizde yarı yarıda kalmak yok. Sen de artık bizim kardeşimizsin. Azizyıldırım el koydu. Volkan takımı toplayacak. Makarna partisi yapılacak. Bu. Yani bu 3 gün bu haberleri göreceksin. Ha yaz buraya.
Fenerbahçe moraller yerine geldi.
Biz bozduk, biz toplayacağız. Bütün suç bizde.
Bir haber de ben söyleyeyim. Hedef Türkiye Kupası. Hedef Türkiye Kupası var.
Kupasız sezonu tamamlamayacağız.
Bu sondu.
Kupasız.
17'de 16 yapmıştık. Niye yine yaparız?
Abi de şey var. Perşembe yemekleri başlıyor Fenerbahçe'de tekrar.
Tabii ki diyorum ya makarna partisi falan.
Bak yemekte.
Boğaz'ın kuzeyinde, karşı tarafta değil mi?
Tabii.
Restoranlarda.
Devre arasında paraya kıyacaklar. Ben Arfa yeniden gündemde. Bak bunların hepsi tek tek yazılacak yani.
Saha dışında beraber vakit geçiriyorlar. O da var.
Bunların hepsi yapılacak hepsi.
Evet, Aykut Hoca dün lacivert eşofmanlarıyla antrenmandaydı.
Ya özür dilerim, günde yanıldım ben. Perşembe bekliyordum. Salı akşam oldu. Ben bir gün daha filan bir tribi daha sürer diyordum ama sürmedi yani.
Evet, Aykut Kocaman göreve devam ediyor.
Ya lise 2'den lise 2 kızları gibi trip yapıyor abi. Bu nasıl hoca ya? Canı sıkıldıkça istifa ediyor ya. Böyle şey olur mu ya?
Ya bugün
Ya böyle misketlerimi ver deyip ağlayıp eve giden çocuklar gibi teknik direktör olur mu abi? Büyük takım yönetebilir mi böyle birisi yani?
dostu düşmanı görmek için yaptığı gibi bir yorum.
Yani ne dostu düşman, şimdi artık 50 türlü hikaye, dostu düşmanı göreyim bilmem ne, geçelim o işleri.
Ya kaybettiği dostları ne yapacağız?
Ver misketlerimi deyip ağlayıp eve gitti işte. Sonra babası çağırdı, gel de ya bırak bir şey olmaz dedi, gidemezsin dedi, mücadele et dedi. Çıktı dışarıya yani, bu kadar basit ya. Abi bir insan 5 kere falan istifa eder mi? Ben o gün ona güvenerek söyledim. Bu gene döner edemez, istifa edemez ya. İstifa ettim, istifa ettim. Bitti. Al istifa al kardeşim, istifamı al, bu da imza. Hadi güle güle ya, bana eyvallah abi. Bu kadar. Bunu yaptım, ben yaptım. 2 kere yaptım ya. Ben de öyle süper delikanlı falan böyle küçük dağları ben yarattım. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz tarzında bir adam değilim ki yani.
Bankada da 2 milyon dolar yok.
Etho.
Balkada 2 milyon dolarım yok, bilmem neyim yok. Yarın gitsem 1 milyon dolara, 1,5 milyon euroya bir yerlerde başlayacak bir adam değilim. Atıyorum imzayı, al abi diyorsun, hadi güle güle ya. İstifa ettim, bitti, güle güle, ben gittim, günaydın, hadi hoşça kal. Gereğini düşüneceğim, öyle bu işler yapalım ya. İstifa etmek bir basit bir şeydir. Çok basit bir duruştur. Çok basit bir duruştur yani.
Kararını zor verdiğin basit budur.
Hayır ya, o kararı verdikten sonra istifayı verirsin gider ya. Bitti. Ben istifa ettim, hadi güle güle.
Ne oldu şimdi?
İstifa etmedik o gün. Ben size onu anlatmaya çalıştım o gün.
Peki gereğini ne yaptı?
Ya zarf attı. Zarf bu sefer Aziz Yıldırım'ın sıkışık zamanıydı, yedi. Ama unutmaz bunu. Şimdi arkadaşlar. Sene geçen sene
<laughs> Öyle diyeceğim sandım ya.
şimdi tarih
Bu arada başlama abi. Kırmızı çizgi etiketine yorumlar geliyor. Yazmaya devam edin. Birazdan okuyacağım.
2013, Ersun Yanal'ın 2013 müydü şampiyonluğu?
2013 şampiyonu. Değil.
2013-14 sezonu.
Tamam, 13'ün Mayıs ayı, 2013'ün Mayıs ayında son Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe çarşamba günü Ankara'da kazandı.
2013-14 işte. Ama 2013.
Trabzonspor'u 1-0 yenerek. O gün Alper'in transferi gerçekleşti. Herkes Galatasaray'a gidecek zannederken akşamına Alper Fenerbahçeli oldu.
30 Mayıs 2013 saat 11.
Tarihi tam bilmiyorum, sen bilirsin. Çıkışta Aykut Kocaman gülücükler saçarak Alper Potuk'u da duyduk, çok sevindik dedi. Yeni transferlerimizle seneye daha iyi olacağız dedi. Gülüyordu böyle hey hey filan. Çıktı dışarıya gitti. Fenerbahçe TV otobüsün arka koltuğundaki beşliyle röportaj yaptı. Volkan Demirel'le şununla bununla. Ya işte artık yeni sezona bakacağız. Yeni arkadaşlarımız gelecek. Şu tarihte açacağız. Her şey yolundayken Bruno Alves transfer edildi.
Evet.
Mihail Kadlek transfer edildi. Ben bak kronoloji.
Doğru.
Hep kronoloji.
Tabii.
Yalnız 30 Mayıs benim hocanın gittiği gün.
Ha.
Senin dediğin 3-4 gün önce.
Bak ben sana diyorum kronoloji. Ben burada Arda'yı nasıl anlattım aynen anlatıyorum. Tamam. Kupa alınmış. Sezon kötü, 10 puan fark yenmiş şampiyondan ama kupa mupa filan idare eder. Yarı final oynanmış o sene filan.
Aykut Kocaman, Bruno Alves, Mihail Kadlek. O sene başka kimler alındı ya? Emenike alındı ama Emenike'yi saymayacağım.
Mihail Kadlek.
Kayıt var, Kadlek var. Orta sahaya kimse var mı? Hatırlamıyorum. Hatırlayanı yazsın. Dedi ki gidip başkana.
Ben Samuel Holmen'i istiyorum.
Ben Holmen'i aldım dedi.
Aldım.
Ben Holmen'i aldım dedi.
Aykut Kocaman diyor bunu, değil mi?
O günü söylemiş.
Aykut Kocaman
30 Mayıs 2013 günü o gün.
Fenerbahçe'nin kulüp binasına gitti.
Saat 10.30.
Aykut Kocaman'ın kapısını çaldı. Aziz Yıldırım'ın kapısını çaldı. Başkanın yanına görüşmeye gitti. Başkanım dedi. Hocam nasılsın, iyi misin? O iyi filan. Başkanım Holmen'i aldım, bilgin olsun dedi. Başkan da niye dedi. Dedi ki işte sözleşmesi bitti. O zaman Büyükşehir Belediyespor'da bu dedi rakip savunmadan seken topları en çok toplayan orta saha oyuncusu dedi.
Düşen top.
İstatistik şeyi ya bu.
Hı hı.
Hastası ya. Alper de işte kendi savunmamızdan seken topları en çok toplayan adam.
Driblingi.
Ya da tam tersi yani ikisinden biri. Böyle bir istatistik var ama bu kesin.
Matematiği verdi ortaya. Hı hı.
Dolayısıyla bunu aldım dedi. Tamam.
Tamam.
Aziz Yıldırım da dedi ki ben Kaka diyorum. Arda diyorum. Sen Holmen diyorsun dedi.
Aykut Kocaman.
Ama işte yani filan ben de işte bak sana işte rakama takım oluşturma başkanım falan derken iyi anlatıyorsun da her sene şampiyondan 10 puan fark yiyoruz diyor dedi Aziz Bey de. Bize yıldız lazım. Yıldız dedi ve conversation bitti. Tamam. Başkan o zaman ben bırakayım dedi. Aykut Kocaman. Kapıyı vurdu çıktı. Bu şu ana kadar anlattıklarımın tamamı fact. Yaşanmış olaylar.
Gerçekten yaşanmış olaylar.
Çünkü bu
Çıkarken telefonunu aldı. Hasan Çetinkaya ile o dönem Fenerbahçe iletişiminde çalışan Orkun'a mesaj attı. Ben 2 gün kayboluyorum. Telefonumu da kapatıyorum. Bir de anlatıyorum. Aziz Yıldırım'la kavga etti. Ne zaman tarih? 30 Mayıs 2013.
30 Mayıs 2013 saat 10.30-11 arası.
Ben telefonu Hasan Çetinkaya ile Orkun'a mesaj attı o. Ben telefonumu kapatıyorum. Başkanla biraz atıştık. Merak etmeyin bir şey yok. 2 gün kayboluyorum dedi.
Dedi.
Bu mesajdan takriben 25 dakika 30 dakika sonra bir yönetici, önemli yöneticilerden bir tanesi,
Şu anda görevde olan bir yönetici.
bizim arkadaşımız Feridun Liderioğlu'na Aykut Kocaman istifa etti, biz de kabul ettik dedi.
Çünkü Aziz Yıldırım ben ne dedim ki dedi. Aziz Yıldırım'ın tepkisini biliyorum. Ben ne dedim ki şimdi diyor. Haklı adam yani. Başkan olarak adam bir şey söylemesin mi?
Bize yıldız lazım dedim. Bir şey demedim diyor Aziz Yıldırım.
Haber bize geldi. Biz derken Habertürk.
Tabii.
Feridun Niğdelioğlu, Faik abi ikisine birden aynı anda. Faik abiye başka yönetici. Feridun'a başka yönetici. Anında önce Habertürk internet sitesinde patladı.
Yok, önce Habertürk.com'da yayınlandı.
Altyazıyla Habertürk televizyonunda verildi. Sonra Abdullah Kiğılı telefona bağlandı. Hocamıza teşekkür ediyoruz dedi.
Aykut Hoca'nın telefonu hala kapalı mı o dakikalarda?
Geçmiş olsun.
Tabii. Açsa da değişmiyor.
Aynısını yaptı.
2 gün kayboldu.
Cumartesi günü aynısını yaptı. O zaman sezon başıydı. Seçim yoktu. Böyle bir baskı yoktu. En önemlisi Ali Yıldırım yoktu ortada.
Aziz Bey'in Ali Bey'le kavgalı oldu dönem.
Evet. Ali Yıldırım yönetimde yoktu. Şimdi bunları bilince
O açıklamalar gelir diyorsun.
diyorum ki bunun yapısı zaten böyle ver misketlerimi eve gidiyorum yapısı olunca bir de o var yani. İnsanın yapısı da böyledir.
Bozuluyor diyorsun hoca yani.
Ya hoca çocuk gibi küsüyor ya.
Küsüyor.
Misketlerimi ver eve gidiyorum. Yani sen benim söylediklerimi yumuşatmaya çalışıyorsun farkındayım da.
Evet.
Yani ben söyleyeyim sen başka bir şey söyle.
Tamam.
Şimdi yapısı bu. Yaşanmış olay bu. Bu sefer de aynısını yaptı. Bu sefer geçen seferden temel olarak 3 farkı var.
Ne o farklar?
Sezon başı değil. Ali Yıldırım var. Aziz Bey'in üstünde seçim baskısı var. Bak seçim baskısı olmasa Aziz Bey atardı bu şeyi.
Aykut Kocaman.
Aykut Kocaman'ı. Seçim seneye olsa Aziz Bey kabul etmezdi. Tamam.
Senin deyiminle zarf atıldı. Aziz Bey de o zarfı görmedi.
Blöfü yedi. Ama ben de olsam yerim. Bu konuda Aziz Yıldırım'ı eleştirmiyorum. Benzer durumlar benim yöneticilik hayatımda da başıma geldi. Ya bir şey mücadelesine başlıyoruz. Adam diyor ki ya baba ben de işte gideceğim filan. En güvendiğin adam. Övmüşsün onu filan işte. Bir üstüne.
Hı hı.
Ya ulan bu nasıl olur bu iş filan diyorsun.
Ne yapar orada bir yönetici?
Adam da o sırada diyor ki abi baba bana para vermezsen ben gideceğim. Atıyorum. O da vermezsen gideceğim. Atıyorum işte Erbatur'u kovmazsan gideceğim. Senin sıkışık olduğunu biliyor. O sırada bir şey istiyor. O sıkışıklıktan çıkman için ona muhtaç olduğunu da biliyor.
Bütün iyi yöneticiler önce bir yutarlar.
Heh, ne yaparlar burada? Bak merak ettim.
Eninde yuttular işte. Tamam derler. Erbatur'u da atıyorum. Maaşına da zam, odaya bakacağız. Maaşa zam mı bilmiyorum, ona bakacağız filan. Yani 4 tane isteğin ikisini yerine getirir. Birini yarım getirir, öbürünü reddeder filan. Bir şey yapar. Pazarlık başı. Sonra bunu asla unutmazlar. İşler rayına girdiği zaman bu bir daha bana aynısını yapar diyecek. Bu sefer hadi canım sen ufaktan şuradan yol al diyeceksin.
Ama 4 kere yapmadım zaten hoca aynı şeyi hemen hemen.
Onlar, yani benim bildiğim bu 5. Mehmet'e göre, Mehmet Demirkol'a göre 7. Yani ben 2 kere Kasımpaşa maçı. Alex'in yenildiği maç. Kellesinin alındığı maç. O gün 2 kere istifa ediyor. Bir tanesinde 9 puan fark yerken 9 puan devre arasında Karabük maçı var. Dördüncüsü gitmesine neden olan istifa. Beşincisi de bu benim bildiğim.
Foto maçtan bir tane aldım.
Şey de diyor ki Mehmet Demirkol'a göre 7. Olabilir yani 17'de olsa inanırım yani.
Bir tane var elimde, gösterelim mi kaç olduğuna dair?
Göster.
Kaçıncıydı o? Foto maç haberinden. 15. haber geliyormuş. Bu 4. oldu diye vermiş foto maç. Bakalım neye göre?
Tabii fotomaç Kasımpaşa'yı tek sayıyor.
Kasımpaşa'yı tek sayıyor. Bak.
Ama o gün 2 tane oldu, onu eminim.
25 Ağustos 2011 3 Temmuz süreci Fenerbahçe'nin UEFA tarafından Şampiyonlar Ligi'nden men edilmesinin ardından resmen açıklanmasa da görevi bırakmıştı. Sonra vazgeçti. 2. 22 Aralık 2012 ligde Kadıköy'de 3-1 kaybedilen Kardemir Karabükspor maçının ardından devam ettirebilecek gücü hissedemiyorum kendimde diyerek istifa etmişti. Yönetim kabul etmedi. 3. 28 Mayıs 2013 sezon sonunda görevden ayrıldı. Net bir şekilde istifa ediyorum demedi. Ancak dedikodular istifanın As Başkan Aliyıldırım ve transferler yüzünden olduğu yönündeydi. 4-4 Kasım 2017 yani işte bu hafta olan ve Osmanlıspor maçının ardından gerekeni yapacağım dedi. Yönetim yine vazgeçirdi. Bu dördüncü oldu demiş foto maç.
Burada hiçbirinde, tekrar ediyorum, hiçbirinde istifa etmedi. Hepsinde zarf attı. İstifa tek taraflı bir müessesedir. Çok da güzel bir şeydir.
Hafiflersin diyorsun.
Yaparsın. Hop baba dersin hadi bana eyvallah ya.
Dinleneceğim.
Tamam mı? Dinleneceğim. Transfer olacağım. Başka yere gideceğim. Seninle anlaşamıyorum.
Hayat planlarım farklı.
İstifa ettim. Bak cümlede budur. Ya ben istifa edeyim. Ayrıldım.
Hoca o cümleyi, tümceyi kullanmıyor.
Görevime son veriyorum. Bırakmak, devam edecek gücü bulamıyorum. Gereğini yapacağım. Başkan o zaman ben gideyim.
Bir tane bile istifa edeceğim yok. Bazen üstüne şartlar sunarsın. Profesyonel hayatta bu olur. Ben iyi bir profesyonel hayat tecrübesine sahip biriyim. Beni dinlesinler gençler. Bazen üstüne şartlar sunarsın. Dersin ki abi, beyefendi, patron ya da abi nasıl hitap ediyorsan. Bak bu şartlar olmazsa benim burada devam etmem mümkün değil. Yani bunu bir tehdit gibi algılama. Sebebi de şu. Şundan, şundan, şundan. Patron bazen senin göremediklerini görür. Der ki ya bu böyle bir madde olmaz. Ama şunda haklısın, bunda bilmem. O oturur konuşursunuz. Veya sana bir görev tebliğ edilir. Denir ki Erbatur bundan sonra senin NTV Spor'un bütün sunucularından sorumlu bir şey yaptık. Dersin ki baba dersin tamam iyi hoş da o zaman bak yarın öbür gün sana işte şimdi isim verelim yanlış anlaşılmasın. İşte Onur gelir şikayet ederse, efendim Övünç gelir şikayet ederse o zaman benim arkamda dur dersin mesela bir şart. Ufak bir zam yap dersin. Bir şey dersin yani. Şimdi bu şartları yönetici patronuna sunabilir. Bu doğaldır. Ama her sefer ben gidiyorum. Ver misketlerimi eve kaçıyorum.
2 gün ulaşılamamış.
Trip atıyorum. Ya ne demek telefonla ulaşılamadı ya? Ne demek yani?
2 gün ulaşılamamış hocaya.
Ya ne demek ulaşılamadı ya? Ya ulaşılamadı ne demek abi? Patron bazen şöyle yapar. Sen git bir tatile çık gel der. Sen bir kafayı dinle der. Burada Erman Yardelen'e hadi birisi yapsın. 2 gün ulaşamasın Erman abi. Hadi bir göreyim ya. Ne yapıyorlar göreyim yani. Allame-i Cihan olsan kapının önüne koyarlar.
Tabii.
Dolayısıyla böyle bir patronaj yönetici ilişkisi olmaz. Hastalıklı, hastalıklı bir iletişim olur. Sürekli iltihap yapar yani. Devamlı.
Vesvese oluşturur sürekli.
Yani sürekli iltihap yapar. Böyle hastalıklı bir ilişki olur.
Şu an ortada hastalıklı bir ilişki mi var?
Bugün Fenerbahçe muhabirlerine bak haber veriyorum size. Ali Yıldırım'dan başka Aykut Kocaman'ın arkasında duran bir kişi yok. Aziz Yıldırım dahil.
Sadece Ali Yıldırım arkasında diyorsun.
Ama şu an yöneticilik gereği Aziz Bey yapması gerekeni yaptı.
Ama içine sinmedi diyorsun.
Sinmedi.
Bu şeye benzemiyor mu? Fatih Hoca'nın takımı aldım, gönlümü alamadım.
Bu ara ya onu bilmem. Fatih Hoca'nınki farklı. Fatih Hoca'nınki farklı. Fatih Hoca'ya üstten bir patron baskısı vardı. Aynısını burada Fatih Hoca'da söyledim. İstifa et dedim bak.
Dedin.
İstifa et seni kovarlar dedim. Nitekim dediğim oldu.
İstifa. İstifa et, seni kovarlar. Zorla bu adamları alma dedim. O gün direnip istifa etseydi bugün kahramandı.
Aykut Kocaman için de aynısını söylüyor musun?
Aykut Kocaman bu saatten sonra hakikaten istifa etse ben yani inanmam. Ya bugün Gürcan Bilgiç sabahta Aykut Kocaman'ı eleştirmiş. Alameti kıyamet.
Çok gözükmez.
Alameti kıyamet yani.
Mehmet Ayan, senin yorumların nedir Aykut Hoca'nın devamıyla ilgili?
Son bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Aziz Bey mecbur kaldı. Yöneticilik tavrı olarak doğru yaptı. Ama bunun karşılığını muhakkak verecektir. Ama devre arasında, ama 3 gün sonra, ama Mayıs'ta.